Gömleğe dikili düğme kamera, cep telefonu devresinin yerleştirildiği özel ayakkabı, oradan sağlanan internet bağlantısı, yazıyı okuyup metne döken cep telefonu uygulaması ve yapay zeka. Casus operasyonda ele geçirilenler değil saydıklarımız efendim. Üniversite sınavında yakalanan kopya düzeneği. Soruyu kameraya gösterip cevabı da yapay zekadan alacaktı. Polisin dikkati sayesinde yakalandı.
Düzeneklerinin çıktığı ve şahsın sınavda kopyaya çektiği tespit edilmiştir.
Bir ülkenin istatistik kurumu tarafından yayımlanan raporunda ülke nüfusunun ortalama yaşının 17 olduğu belirtilmiştir.
Düğme kamera çekiyor, yapay zeka cevaplıyor, kulaklıkla cevabı duyup işaretliyor. Akıl almaz kopya polisin dikkati sayesinde ortaya çıktı.
Doğru cevap doğum oranının yüksek
Isparta'da iki genç YKS'nin ilk oturumu olan temel yeterlilik testi için sınıfa girmişti ki sınav başladıktan bir süre sonra ekipler her ikisinin de üzerinde elektronik düzenek olduğunu tespit etti.
Üzerinde yapılan aramada şahsın ayakkabısının iç astarına koymuş olduğu kopya düzeneklerinin çıktığı ve şahsın sınavda kopyaya çektiği tespit edilmiştir.
Şüphelilerin üzerinden internet bağlantı cihazı, kulaklık, cep telefonu ve düğme kamera çıktı. Kopya için kurduğu sistem polisleri bile hayrete düşürdü.
Düğme görünümü verilmiş olan bir kamera ve bu kamerayla okutmuş olduğu soru router aracılığıyla yapay zekaya gidiyor.
Soruyu algılayan yapay zeka kısa sürede doğru cevabı bulup seslendiriyor. Şüpheliler de kulaktan duyduğu cevabı işaretliyor. İşte o akıl almaz kopyanın bir örneği.
Nasıl cevaplanacağını burada göstereceğiz. Düğme kamerayla yaklaştık.
Bir ülkenin istatistik kurumu tarafından yayımlanan raporunda ülke nüfusunun ortalama yaşının 17 olduğu belirtilmiştir. Doğru cevap doğum oranının yüksek
Şüpheliler kurdukları sistemle soruları cevapladı ancak polis ekiplerinden gizlemeyi başaramadı.
Cevap A şıkkıdır. Yapay zeka görüntü aracılığıyla bunu algılayıp sorunun cevabını bize iletmektedir.
Adliyeye sevk edilen şüphelilerden biri savcılık sorgusunun ardından serbest bırakıldı. Diğer şüpheli ise çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.